Kızım arayacağız mı? Ara. Şşt. Neredeymiş kızım? Nerede? Arayacağım mı? Ara. Ha, buldu yolu. Al. Gel. Bravo kızıma benim. Gel. Yakalayacağım. Bulacağım mı? Tayga ara. Gel. Gel. Gel buraya. Buraya. Çık. Hop. Çık yukarı. Gel. Çık. Yukarı. Çık. Ara. Kokuyu aldı bile. Ara. Hop. Çık yukarı. Devam et. Devam et.
Aferin Tayga. Neredeymiş kızım? Kim kaybolmuş? Ara! Gitmeye çalışıyor. Yere. Ver! Aferin. Koş. Tayga. Başkası. Gel. Ara. Hop aldı kokuyu. Gördün mü nasıl döndü? Aferin benim kızıma, bravo sana. Gel. Buraya gel. Tayga. Gel. Başkası. Tayga. Ara. Yes. Aferin kızıma benim.
Aferin Tayga, aferin.
Aferin.
Şöyle, e, şimdi e, Maraş depreminden sonra e, köpek yetiştirmeye karar verdim ben. E, yani e, depremde e, biz çalışmaya gittik. Kahramanmaraş'ta Ebrar sitesinde görevliydik. E, daha öncesinde ben köpeğimi kaybetmiştim ve bir daha e, köpek almayacaktım. E, fakat depreme gittikten sonra e, bir köpek daha edinmeye ve bu köpeği de e, canlı arama e, köpeği olarak e, yetiştirmeye karar verdim. E, bir arayışa girdim. E, bu ırkla çalışmak istiyordum. Tayga Belçika Malinois e, cinsi bir köpek. E, işte bir müddet arayıştan sonra da e, yolumuz Tayga ile kesişti. E, yavruluktan kendisini, işte belli bir takım testler var. E, işte köpeğin merakı, ilgisi, havlaması, oyununa olan ilgisi, oyuncağa olan ilgisi gibi bir takım testler var. O testleri yavruya uyguladım e, ve e, bu şekilde Tayga ile çalışmaya başladım. Şimdi e, AFAD e, her sene e, köpekli arama timleri e, üzerine e, bir sınav düzenliyor. Bu yılda bir kere yapılıyor. Ya Eylül ya Ekim ayında. E, her sene yapılıyor bu sınav. E, köpeğin on sekiz aylık e, olması lazım en az e, bu sınava girebilmek için. E, ve bu eğitim sürecinin sonucunda, biz iki senelik bir çalışmanın sonunda e, Tayga ile AFAD'ın sınavına girdik ve AFAD'ın sınavından ilk girişte başarıyla geçerek e, ikimiz de sertifika almaya hak kazandık. E, bu süreçte de, yani bu iki yıllık süreç artı yavruluğundan beri başlıyor eğitim. Yani e, en başından beri eğitim köpeğin bir arama köpeği olarak yetişmesi üzerine e, yapılıyor. E, AFAD birliklerinde biz eğitim aldık. E, AFAD birliklerindeki e, birbirinden değerli e, K dokuz eğitmenleriyle beraber çalıştık. E, AFAD Bursa, AFAD Afyon ve son olarak da AFAD İzmir'e gittik. E, buralarda eğitime tabi tutuldu oradaki hocalar tarafından. Oranın enkaz alanında çalıştık. E, ondan sonra bunun dışında yerelde de Muğla AFAD'ın bize e, epey desteği oldu. Yani resmi yazışmalarımız konusunda, bugün çalıştığımız alanın kullanılması konusunda ve operasyonel anlamda da Muğla AFAD'ın da e, epey desteği oldu. Bu desteklerle birlikte bu sınav sürecine hazırlandık ve geçtik. Sertifika almaya da hak kazandık.
Peki.
Ee, şimdi e, AFAD'ın sınavı e, kentsel e, arama üzerine olsa da e, operasyonlarda da, yani doğadaki kayıp operasyonlarında da görev alabiliyor bizim köpeklerimiz. Yani genel olarak bahsetmek gerekecek olursa depremlerde, yıkılan binalarda, çöken binalarda, çöken bir yapı, işte pazar yeri olur, onun dışındaki herhangi bir yapı olur. Ee, yani yıkım e, olan e, her yerde görev alıyor. Onun dışında doğadaki e, kayıp operasyonlarında e, görev alabiliyor. Yani doğada da mesela Muğla'da çok oluyor bu tür operasyonlar. İşte kayıp insanlar oluyor, işte mantara çıkan ya da işte Alzheimer olan işte yaşlılarımız ya da işte çocuklarımız, bunların doğadaki arama görevlerinde de e, Tayga görev alabiliyor.